Hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kanalımızda ben karpuz çok sevdiğim için size söylemiştim.
Yavaş konuş.
Arkadaşlar
Karpuz kesiyor. Arkadaşlar karpuz gördüğünüz gibi çok ağır. Ablamın şansı. Ablamla en küçük kardeşim karpuz seviyor. Sırayla bu sefer, geçen sefer kardeşimin şansıydı.
Bu sefer benim şansım.
Kırmızı çıkmamıştı. Bu sefer ablamın şansı. Kırmızı çıkacak mı?
Birazcık çekil.
Çıkmayacak mı?
Çünkü böyle
Merak ettik. O yüzden video yapmak istedik. Biz kesmeye başlayabiliriz.
Aman lan ya, yanlış yerden yaptım.
Hadi.
Bu çok iyi değil lan.
Ya tamam, siyahı getir ama arkadaşlar bu çok şey. Dikkat et, elini kesme ama.
Vallahi bu karpuzu hiçbir şey doğuramaz.
Arkadaşlar. Oha, doğruyor.
Arkadaşlar bıçak burada kaldı.
<laughs> Bıçağı bak. Dikkat et, eline gelecek.
Arkadaşlar.
Ah dur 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 dur. Dur.
Ya lan bir çekil.
Böyle yapayım. Elimi kesiyorum.
Arkadaşlar şimdiye kadar hiçbir şey kesilmedi.
Tek burada çizgiler.
Hayır, hiçbir şey kesilmedi.
Evet. Ay ama görünüyor çizgiler. Bakın şimdiki.
Aa, arkadaşlar hiçbir şey kesilmedi. Sonra elimle deneyeceğim.
Evet. Eliyle deneyecek sonra. Yani inşallah eliyle kesilir.
Evet. Arkadaşlar bıçak girmiyor içine. Bıçak girmiyor içine.
Yani. Nereye gitti? Ay.
Arkadaşlar bıçak girmiyor içine.
Arkadaşlar bıçak içine girmiyor. <laughs>
Lan ne yapıyor? Arkadaşlar hiçbir şey kesilmedi şimdiye kadar. <laughs> Niye gülüyorsun? Ya hiçbir şey kesilmedi şimdi.
Elinle dene.
Elimle kırdı.
Kıpkırmızı.
Bir dakika lan, ben keseyim bunu, ben yemem lazım. Arkadaşlar şimdi böyle içini gösteriyorum.
<laughs> Mis. Arkadaşlar bu bıçak çok zor kesiliyor. <laughs>
Kız ne yapıyorsun ya?
Ya hadi kesin.
Yeter, benim bu.
Çok güzel arkadaşlar ya. Ya bakıyorum, yemin ederim yemeyeceğim.
Tamam ya, dolaptan.
Videoyu kapatıyorum.
Tamam lan. Gel dolaptakini getir, dolaptakini.
Ya bakacağım.
Ya dolaptakini ye ya.
Bak. <laughs> Arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim, Allah belanı versin şimdi.
Mis. Bakın kıpkırmızı.
Ya Nur yeter artık kız. Arkadaşlar şimdi Nur dolabı sizin önünüze açıyor. İlk önce ellerimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar karpuzlara iyi bakın. Kimse çalmasın.
Elimi yıkadım arkadaşlar. Şimdi Nur dolabı açıyor ve kamerayla gösteriyor.
Arkadaşlar ben de ellerimi yıkadım.
Allah belanı versin şeytan.
Kamerayı getir.
Hadi sen getir ben karpuzlarımı getireceğim. Sen ilk önce aç.
<laughs> Karpuzlarını getir.
Allah.
Oha. Arkadaşlar bunu ikimiz yarıya keseceğiz. Yarışma.
Anne bekle, anne bekle.
Anne girme. Girme. Girme girme.
<laughs>
Girecek.
Meral gel, Meral.
Anne. Arkadaşlar video sonuna geldik. Görüşürüz.